yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz birinci yıl kutlama etkinlikleri kapsamında Tekkeköy Lütfiye Doktor Kenan Yılmaz İlkokulu öğrencileri Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar'ı makamında ziyaret etti. Tekkeköy Lütfiye Doktor Kenan Yılmaz İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisi Mihrap Aktaş, Başkan Togar'dan makamı geçici olarak devraldı ve başkanlık koltuğuna oturdu. Başkan Togar ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk ve dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz birinci yılını kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Milletimizin en değerli varlığı, aydınlık yarınlarımız, geleceğimizin teminatı tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk olmak üzere ülkemizin bölünmez bütünlüğü ve bağımsızlığımız için canını vermiş tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum ifadelerini kullandı.